Merhaba, bugün günlerden cuma, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konular şu, şu- şudur. Özel bir e, durumlardan dolayı da e, hayvanların e, hani özel durumlardan dolayı hayvanların kokuya, koku duygusuna e, bazı kokular e, şey kokusu, özellikle parfüm kokuları e, daha e, daha etkin bir şekilde olduğu için e, hayvanların koku e, koku duyguları da hassas olduğu için bununla ilgili e, e, durumlar, durumlarda da ortaya çıkmaktadır. E, özellikle duygusal bir e, yükselişte olan e, davranış şekli, şekilleri de mevcuttur. Özellikle, özellikle köpeklerde, ke- kedilerde de mevcut. Özellikle kedilerde de e, yüksek seviyede e, tepki vermektedir. Ve köpeklerde de e, e, durum, e, bazı durumlarda da durumlarda oluşan etki etkinliklerde e, yapılan e, e, duygu duygu e, saldır, saldırganlıkları bu şekilde olabilir. Özel, özellikle e, koku duygusunun yüksek olduğu zamanlarda e, daha daha sakin ve daha te- temkinli bir şekilde davranabilir, davranabilir hale getirilir. Özellikle bazı e, olum, olumsuz olayları da e, etkin etkileyebilir. Bu şekilde değerlendirilebilmesi için e, bazı koşulları yerine getirilmesi gerekmektedir. Buna göre e, e, gerekli koku, e, kokuyla ilgili e, kullandığınız koku, yani parfüm, e, bazı durumlarda hayvanları rahatsızlık edebilir. İnsanları da, insanların da barındırdığı, barındırdığı kokunun İnsanlarda da olabilir. E, hani hassaslaşabilir duruma getirir. Hayvanlarda da daha daha yüksektir. Bunu, bununla ilgili e, araştırmalar bulunabilir ve e, kurumlar tarafından da denetlenebilir hale getirilir ve bununla ilgili çözümler de mevcut olan kurumların, e, resmi kurumların değerlendirme testleri vardır. Özellikle e, parfüm koku, kokusuyla ilgili e, hayvanların tepkilerine de bak, bakabilir, bakabilirsiniz. Yani e, her her hayvanın özel durumu kokunun şiddetine bağlı ve olumsuz olayları da tetikleyebilir hale getirir. Örnek olursak yani davranış bozuklukları da olabilir. Bu sinirsel bir durum. Yani koku aldıktan sonra yani bazı tepkiler e, istemsiz olabilir. Bununla ilgili çözümler de gerekli resmi kurumlar tarafından denetleme, denetleme, denetim yapılıyordur, yapılmaktadır. E, bu şekilde e, değerlendirile, değerlendirme ile birlikte yapılan e, mevzuatlar da e, değerlendirmeleri de olumludur. Bu değerlendirmeler sonucunda ortaya çıkan e, hayvanların tepkileri de e, koku duygularında da hassas hassas bir durum ortaya çıkmakta. Bunun, bununla birlikte e, koşullara göre e, yapılan e, e, saldırganlıkları da bu şekildedir. Bununla ilgili bazı olum, olumlu ya da olumsuz olaylar da e, günümüzde mevcuttur. Bununla ilgili bazı durumlarda da şunlar da e, özellikle e, e, hayvancılıkla uğraşı o, hayvancılıkla meslek olan e, durumlarda da e, mesleklerde Kullanılan hayvanların türü ve türleriyle ilgili gerekli bilgileri barındırması gerekmektedir. Bununla ilgili görüşleri de olumlu yönde değerlendirerek resmi kurumları bilgilendirme formları da mevcuttur. Bununla ilgili araştırmalarla birlikte olumlu şekilde değerlendirilebilir hale getirilir. Şu anki durum bu şekilde. Yapılmış olan değerlendirme e, mevzuatları da bu şekilde de değerlendirme yapılmaktadır, yapılıyordur. Ve bununla ilgili görüşleri de olumlu yönde ve e, hayvanların duygusal durumları da içe, iç, içermektedir. Yani duygunun getirdiği e, olumsuz olaylar da mevcut. Olumlu olumlu durumlarda da mevcuttur. Sadece sizden istenen şudur. Hayvan, hayvan hani e, hayvanların kokuya duyarlı olduğu, bu kokunun şiddetine bağlı olduğu olduğunu da unutulmaması. Yani bir saldırganın saldırganlaşmadan önce koku duygusunu e, tespit etmesi gerekmektedir. Buna göre kokunun ne tür olduğu ve ne, ne şekilde şiddetli bir şekilde olduğunu da görebilirsiniz. Yani te- tepkileri bu şekildedir. Bununla ilgili görüşleri de değerlendirmeleri de mevzuatlar içerisinde araştırmalarla birlikte tespit etmek, e, tespit edilmiştir. Ve bununla ilgili resmi kurumlar tarafından da yapılan açıklamaları da olumludur. E, bununla ilgili bazı durumlarda da dediğim gibi farklı alanlarda yapılan çalışmalar sonucunda ortaya çıkan sonucun e, bazı durumları tetikleye, tetikleme unsuru olabilir. E, Bununla ilgili e, bununla ilgili görüşleri de e, yani resmi kurumlar tarafından yapılmış olan değerlendirmeler de olumludur. Sadece sizden istenen şudur. E, dedi e, bazı durumlarda e, önce tepkisine tepkisini oluşturan kokuya doğru orantılı bir şekilde ve bununla ilgili araştırmalar yapılmaktadır. İnceleme sonucunda ortaya çıkan sonucu da değerlendirilebilir hale getirilir. Yani gerek kedi gerek köpekler kokuya göre hareket etmektedir ve bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili bazı duyguları da yani mevsimsel olarak değişebilir. Me- mesela şu anki yaş durum yaz ayı olduğu için yazın yazın daha da aktif bir duygu e, ortaya çıkmaktadır. Bununla birlikte yapılmış olan değerlendirmeler e, bu, bu şekilde değerlendirilebilir ve bununla ilgili görüşleri de e, gerekli durumlarda yapılan çalışmaların olumlu olduğu, sadece mevsimsel olarak duygu değişiklikleri olabilir. Bununla ilgili görüşleri de olumlu ve çeşitli alanlarda yapılmış olan çalışmaları da inceleyerek, e, denetleyerek, incele, inceleme sonucunda ortaya çıkan raporun olumlu olduğu, bununla ilgili çalışmaları da e, mevsimsel olarak da e, kokunun şiddeti artabilir. Bununla ilgili görüşleri de olumlu yönde değerlendirmeler bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi, hayırlı cumalar, iyi akşamlar. Ya Allah, Bismillah.